Öncelikle
Kefir yapalım.
Sağ
korumak lazım.
Bir
ol, teşekkür ederim
Tabii.
kefir yapalım. Biz teşekkür ediyoruz.
hocam.
Daha aklına soru gelirse sor.
Allah razı olsun.
Kefir, şimdi bu kefir yaşayan bir bakteri aslında, yaşayan
Şimdi bu ne?
Tabii.
bir canlı. Bunu böyle yaşatıyorlar. Böyle hakikaten ölebiliyor da. Kefirim öldü diyorlar mesela. Neden ölüyor?
Ya.
Mesela
Aslında tek bakteri de değil Elif Hanım.
Tabii.
Yani burada 40'ın üzerinde probiyotik dediğimiz bağırsakta yararlı olduğunu bildiğimiz bir takım maddeleri sentezleyebilen, üretebilen bir bakteri topluluğu ve canlı, her canlı gibi ölebiliyor da.
canlı. Evet.
Allah Allah, büyüyor, çoğalıyor.
Tabii. Tabii.
Yaşatıyorsun onu. Evet.
Evet.
Ben sana veriyorum, sen arkadaşına veriyorsun. Hani ama aktarlarda da satılıyor, eczanelerde de satılıyor.
Ha.
Ama
Peki bunu bu kadar kıymetli yapan ne? Hani hazır mideyi en iyi bilen sizsiniz, o yüzden size soruyorum.
Şimdi bu şey Kafkaslardan çıkmış olan bir yemek, mayalı bir süt ürünü haline getiriyor, kefir yapıyor.
Bağırsakları.
Kefir bağırsak sisteminde yararlı bakterilerin daha yoğun olması ve baskın olmasını sağlayaraktan da vücuda yarar sağlıyor.
Yani kefir tüketen daha mı az hasta olur? Kefir tüketen daha mı zayıf olabilir?
Şimdi burada tartışmalı şöyle, mesela probiyotik dediğimiz olay ne? Probiyotik bağırsakta insan sağlığı için yararlı olan mikroplara biz probiyotik diyoruz.
Ben bırakıyorum artık.
Bu kefirin içinde probiyotikler 40'ın üzerinde probiyotik bakteri var. Ve bunun aksini savunan insanlar diyor ki doktorlar, diyor ki bu diyor kontrolsüz bir güç diyor.
Ha bir dök de görelim bari orada.
Bunun için diyor ilaç olarak satılan bir ya da birkaç mikrobu birleştiren ilacı almak daha yararlıdır diyor.
Ha. Sana şu
Ve bence kefir oldukça yararlı olan bir ürün.
hı hı.
Sütün mayalanmış şekli, yoğurt gibi, yoğurt gibi tabii, tabii.
küçücük bir şey aslında şurada
Hani küçücük bir şey.
Ama canlı.
gördüğümüz ama. Ha.
Ve bu büyüyor.
Aras da doğduğunda bir avuç kadardı, değil mi şimdi ya?
Tabii canım, avuç bile. Ha, ilk olduğunda da embriyo gözümüz görmüyordu.
<laughs> Yani şimdi tabii tabii.
Bir de büyüyor.
Tabii.
Ya.
Mesela şimdi bunu metal kaşık kesinlikle değdirmemen lazım. Metal süzgeç kesinlikle değdirmemen lazım.
Ha, tahta kaşıkla.
Böyle tahta kaşıkla hemen böyle alıyorsun.
Ha. Ha.
Kavanozun içine koyuyorsun ve olsun şöyle kes.
Ay küçük kaşık getirmişim, dur. Kız alamadım, dur şöyle yapalım.
Heh.
Ha.
Cam, evet, camın içine koyuyorsun.
Bunu.
Sonra da üzerine sütü koyuyorsun. Kefiri böyle yaşatıyorsun.
Ha.
Ama kefiri mesela şimdi süzdükten sonra böyle sütün içinde bekletmiyorsun. Az önce suyun içindeydi ya.
Ha.
Beklerken, onu yaşatırken normal kaynamış ama soğumuş su. Hani çeşme suyuyla değil, öyle bekletiyorsun. Bu mesela
Peki bu günlük süt mü? Bu nasıl bir süt?
günlük süt ama şöyle diyorlar.
Kaynamış soğumuş değil mi?
Çiğ sütü kaynatıp ondan yaparsanız daha güzel kefir oluyor. Ama markette günlük sütlerle de oluyor.
Ha.
Ben öyle de.
Mayalandığı için.
Evet evet, mayalandığı
Peki
Mayalanmaya daha
için.
şimdi bu kefir bunun içinde büyüyecek mi?
uygun olduğu için.
Büyüyecek.
Tabii yani her canlı gibi üreyen canlılar giderekten büyüyor. Eğer bunu böyle temizlemezseniz, yani bunu bir günlük bir 24-36 saat kadar mayalatıyor, kefir haline geliyor. Onun
Ha.
Tabii.
sütünü Süzüyorsunuz ve
Dur, bu ne? Bu ne?
Bu da benim daha önceden yaptığım, bak burada görüyorsun.
kalanını da suyun içinde bekletiyorsunuz.
Daha önceden buradan getirdim, bekleyince büyüyor.
Oo, seninkiler bayağı büyümüş yani.
Evet, bayağı büyüdü.
Hakikaten onlar Allah Allah çok ilginç ya.
Ben onu var ya önce nohut zannettim. Dur şuradan şöyle göstereyim bak.
Bakın bayağı büyüyor.
Şöyle görüyor musunuz?
Evet, kocaman oluyor böyle.
Oo, seninki.
Yavruluyor yani. Yavruluyor diyorlar ya.
Peki kefiri içelim yani hocam, değil mi?
Yani kefiri bence bildiğimiz halkın kullandığı, özellikle Kafkaslardan dünyaya yayılan bir içecek, yararlı olduğu biliniyor ama endüstri bunun kontrolsüz bir güç olduğunu söylüyor.
Kefiri yapalım, içelim bu durumda.
Yani çok fazla bakteri içinde olduğu için hangisi yararlı, belki zararlısı da vardır diyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz Zahide Hanım?
Ha.
Şimdi bir dışkı nakli diye bir şey tutturdular. Her hastalıkta, değil mi?
Ha?
Şimdi Amerika yasakladı onu. Niye? Çünkü dışkı tabii kötü, kansere yol açabilecek hastalıklara neden olabilecek bazı mikropları da nakil yapıyorsunuz diye Amerika yasakladı.
Farklı bakteriler farklı bakterilerle buluşuyor.
Avrupa'da son derece kısıtlı kullanılıyor. Ama Türkiye gibi araştırma yapılan yerlerde otizme de veriliyor, ne bileyim ülseratif kolite de veriliyor.
Bizde daha çok bilinen bir şey değil gibi. Aa.
Yani bu da öyle, bence kontrolsüz değil çünkü bunun halkın kullanıp da ölmediği yüzyıllardır bilinen Kafkasya'dan <laughs> kaynaklanmış bir içecek.
Bu şey gibi. Tabii.
Bence yararlı, probiyotikler içerdiği için.
Peki.